Herkese merhabalar. Öncelikle kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Abone olup like atarak destek olursanız sevinirim. Haydi yeni videomuza geçelim. Hepimizin bildiği gibi Adem Bey yapmadığı bir suçla suçlanarak hapiste yatmıştı ve tekrardan çıkmasıyla birlikte artık kendisi kendisine çeki düzen verdiğini de söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve her şeyin yoluna girmesi için çabalarken elbette arkadaşlar Dilber'in kocası tarafından başının belaya girdiğini de söyleyebiliriz. Ama Adem Bey her ne kadar da arkadaşlar böyle birisi olmasa da adamı bu durumda böyle meçhul bırakmaya başlamışlardı ve Adem Bey ise elbette karşılığını vereceğini de söyleyebiliriz arkadaşlar. Dilber'le arası da çok güzel olacak ve hepimizin de bildiği gibi yine Dilber'le yan yana olacaklar. Bugünkü videomuz bu kadar. Abone olup like atarak destek olursanız sevinirim. Hepiniz hoşça kalın.